Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep ile tezevvücünü bazı kimseler serişte ediyorlar. Bu hususu da hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zevcatını idaresi bahsinde, bahsinde hem İslam'da kadın durumunu ele aldığımız zaman hem de hususi mahiyette soru sorulduğu zaman kısaca cevaplandırmıştım. Bu meselenin aslı şudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mevalisinden Zeyd ibn Harise, Mekke'de satılmış, Cenab-ı Peygamber tarafından alınmış sallallahu aleyhi ve sellem ve sonra annesi, babası, amcası geldiği zaman Efendimiz'i tercih etmiş, Efendimiz evladım demiş, hürriyete kavuşturmuş, Efendimiz'den ayrılmamış Zeyd ibn Harise. Efendimiz'in cesur kumandanlarından, Mü'te'nin kahramanı, Kureyş'in asillerinin bulunduğu bir yerde, Hazreti Halid gibi nadide kılıçların bulunduğu bir yerde orduya serdarlık yapmış büyük bir insan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem köleliğe darbeyi indirirken aynı zamanda hem daha evvel köle olmuş kimsenin kafasından bu duyguyu silmek, onu aşağılık duygusundan kurtarmak istiyor, hem de asil geçinen Kureyş'in asil bir kadınıyla Hazreti Zeyd ibn Harise'yi evlendiriyordu. Zeynep binti Cahş Efendimizin halazadesidir. Böyle asil Kureyş'ten gelen bir kadınla Hazreti Zeyd'in evlenmesi, köleliğin Efendimiz devrinde ne hale getirildiğinin ifadesidir. Soylu bir kadın, aslı köle, siyahi, zenci bir insanla evlenebilir, bunu gösteriyor. Zeyd'in kafasından aşağılık duygusunu siliyor. Hazreti Zeynep'e de diyor ki, Allah nezdinde siyahın beyazdan farkı yoktur. Kureyşli bir efendiyle başı üzüm gibi kıvırcık saçlı bir zencinin arasında fark yoktur. Fark takvaya göredir. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah size ancak takvanıza göre değer veriyor. Allah indinde en şerefli, en kerim olanınız, en müttaki olanınızdır. Bu lafla, insan hakları beyannamesiyle, beynelmilel istar edilen kanunlarla olmaz. Pratik hayatta doğrudan doğruya yaşamakla olur, rüsuh bulur, cemiyete mal edilir. Efendimiz ailesinin içinden başlıyor bunu yapmaya. Zaten böyle yapmadığı tek iş gösterilemez. Faiz ayağın altına alınırken aileden biriyle, kan davası ayak altına alınırken aileden birisiyle alınır, kendinden başlar. Kendinden başlar, merkezden. Bu meselede böyle olmuştur. Ama Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretleri hem Zeyd ibn Harise'nin ruh haleti itibariyle, hem Hazreti Zeynep'in daha büyük işlere medar olabilmesi keyfiyetiyle, hem cahiliye devrinden adet halinde tevarüs edilen evlatlığın hanımıyla evlenilemez, gayri kanuni, gayri İslami olan prensibinin kaldırılmasıyla alakalı olarak gökte Hazreti Zeynep'in nikahını Efendimiz'e kıymış.
Bizzat zevvecnâkeha diyor Kur'an-ı Kerim. Yani seni onunla evlendirdik ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sen saklasan da gizlesen de. Buhari Müslim'de Hazreti Ayşe buyurur ki, Efendimiz vahye ait bir şeyi ketmetmesi düşünülseydi bunu ketmederdi, çok ağır geldi. Çok ağır geldi ama inni me'mur, ben Allah'ın memuruyum, bel kırdı, boyun büktü. Bu ağır yükü sırtına aldı ama çok vazifeler yapıyordu. Hazreti Zeynep kadınlık alemine ulûm-u İslamiye'yi intikal ettirecek altın oluk. Bu Nebiler Nebisi'nin hayatına girmesi lazımdı ki kadınlığa ait nübüvvet manasını intikal ettirebilsin. Hazreti Ayşe kafasında bir kadındı Zeynep binti Cahş. Hazreti Zeyd ileride başına gelecek meselelerden ötürü pek ömrü vefa etmeyecekti. Ümmü Eymen'den bir çocuk dünyaya getirecek, Resul-i Zişan'a Üsame isminde bir serdar bağışlayıp bir talidarı beka edecek. Roma'nın karşısında kahramanlığıyla şehit olup ahirete gidecekti. Zeynep açıkta kalacaktı. Cahiliye devrinde tevarüs ede gelen bir adet vardı. Evlatlık olarak alınan şeyler aynen evlat muamelesine tabi tutuluyor. Onların zevceleriyle evlenilemiyor, yakınlarıyla izdivaç yapılamıyor ve arada miras cereyan ediyordu. Kur'an-ı Kerim bu hükmü kaldırdı. وَمَا جَعَلَ اَدَوَاءَكُمْ أَبْنَاءَكُمْ. Allah sizin evlatlıklarınızı size evlat kılmadı. Evlatlık başkadır, evlat başkadır. Bu hususu başka bir soru münasebetiyle arz etmiştim ariz ve amik olarak. Bu ve buna benzer bir kısım ahkam-ı hadi olarak gelen Hazreti Zeynep'le Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin izdivacı mevzuu aynı hikmet, mahz maslahattır. Bunu tan ve teşni eden kimse dinsizdir, mütemerrittir. İbn Hacer'in sözüyle cevap vermek uygun olur. وَلَوْ أَنَّ لِكُلِّ كَلْبٍ عَوَى لَوْ رَمَيْتَ لَمْ يَبْقَ فِي الْأَرْضِ حَجَرًا. Eğer her bilmem ne yapana taş atsan yerde taş kalmaz diyor.